Hamarat T V'den pirinç çorbası tarifi. Malzemelerimiz: bir çay bardağı pirinç, dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı salça, tuz, pul biber ve karabiber. Yağımızı tenceremize alıyoruz. Soğanımızı ekleyip hafifçe kavuruyoruz. Salçamızı ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. dört su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Yıkadığımız pirinçlerimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynadı. Pirinç çorbamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.